Yeni bir analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Destan analiz videoma hoş geldiniz. Destan dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası sizler için analiz videomuzda. Alpagunhan'ın tacı Vere'ye geri vermesinin arkasındaki plan nedir? Gerçek Sayına'nın ortaya çıkmasıyla Batuga'yı nasıl bir yön bekliyor? Sizce Meijin gerçekten bir çeşit olabilir mi? Bu soruların cevabı analiz videomuzda. Analiz videomuza geçmeden önce dizi sezon finaline gitmeden Alpaguhan İtbarakların sonunu getirsin diyenler aşağıda beğeni tuşuna basınlar, hep birlikte sayımızı görmüş olalım. Dizinin son fragmanında dikkatimizden kaçmayan Meijin'in bir çeşit olduğu öğrenildiğinde Alpaguhan Meijin'i zindana attırır. Ama bizler Meijin'in bir çeşit olduğuna inanmıyoruz. Alpaguhan ise tam da bizim tahmin ettiğimiz gibi hareket ediyor. Alpaguhan Meijin'i çeşit ilan ederek gerçek çeşidin kimin olduğunun peşinde. Meijin'in zindanda olmasına rağmen Göksaray'daki bilgilerin hala İtbaraklara duyulması halinde Alpaguhan gerçek çeşidin başka biri olduğunu ortaya çıkarabilmek için elinden geleni yapacaktır. Alpaguhan Ulu Ece'nin ne kadar kötü biri olduğunun farkında. Ama Ulu Ece tacı geri vermesindeki sebep Rusları yanına çekerek İtbarakları ortadan kaldırmak için bir plandı. Sayına'nın konusuna gelecek olursak yeni sezonda Sayına Batuga'ya karşı aşk besleyeceğini düşünüyoruz. Her ne kadar Batuga ve Akkız'ın deli dolu aşk sahnelerini görsek de yeni sezonda Sayına Akkız ve Batuga'nın arasını bozmayı başaracak. Evet arkadaşlar, analiz videomuzun sonuna geldik. Sizce Destan dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Destan dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça